Selam, ben Kayra Yılmaz. Öğretmenimiz bize ödev verdi. Yeni yıla sadece iki gün kaldı. Yakınlarımızı yeni yıldan ne istediklerini soracağız ve bunları kaydedeceğiz. Ben de o yüzden bu videoyu çekiyorum. Ama ilk önce kendimizle başlamamız lazım. <laughs> Kendi kendine konuşmak çok heyecanlı bir şeymiş. Acaba ben yeni yıldan ne istiyorum? Hmm. Aslında istediğim her şey oldu. Babamla Suna annemin birleşmesini istiyordum. Evlendiler. Eve geri dönmek istiyordum. E o da oldu. Ne isteyebilirim ki? Hmm. Bu yeni yıl böyle devam etsin. Ama illaki bir şey istemem gerekiyor. Bir düşüneyim. Belki bir dilek tutarım. Sonuçta daha iki günüm var. Aslında sırada babamla Suna annem var. Ama bu aralar birazcık geç uyanıyorlar. Eskiden Suna annem erken uyanıp beni uyandırırdı. <laughs> Ama evlendikten sonra böyle oldular. Yine de bir ben bir şansımı deneyeyim.
Nasılsınız bu sabah?
Çok iyi.
Hmm. Kim o?
Babacığım gelebilir miyim?
Nereden bileceğim benim kızım olduğunu?
Ya biliyorsunuz işte babacığım.
İyi tamam hadi gel bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın bağırsın.
Anne, babacığım.
Hmm.
Anne öğretmenim ödev vermişti ya bize.
Bunlar ne?
Anne öğretmenim ödev verdi ya işte. Onun, onun için geldim.
Hmm, hatırladım. Şu yılbaşı dileği değil mi? Sen bize soru soracaksın, bize cevap vereceğiz, video çekeceksin.
Evet, şimdi çekebilir miyim?
Ay ama bir tanem benim saçım başım dağınık. Yeni uyandım. Çirkin çıkarım.
Olsun. Senin saçın kötüyken bile güzel çıkıyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Nejat, beğenemedin mi?
Ya kavga etmeyin. Suna zaten babam seni kızdırmak için yapıyor.
Kayra bile anladı.
<laughs> Öyle mi? Akıllı bıdık. Gel öperim seni biraz ya.
Ya hayır olmaz. Video çekmem lazım.
Tamam bırak annesi. Evet bir tanem ben hazırım. Sor bakalım.
Tamam babacığım. Şimdi ben sana soruları soracağım. Sen de yanıtlayacaksın. Bu arada da video çekiyor olacağım.
Tamam ben kendime güveniyorum. Sorunu bekliyorum.
Bak.
Gelsin.
Evet babacığım. Yeni yıldan neler bekliyorsun?
Aslında dört gözle beklediğim bir şey var.
Aa, yoksa güzel bir sürpriz mi?
Sürpriz. Sürpriz, evet sürpriz. Hediyeler var. Bir tanem bir sürü hediye var. Evin çeşitli yerlerinde seni bekliyor.
Ha, sürpriz bu muydu yani?
Bu değil mi sürpriz babası? Söyle de daha fazla merak etmesin.
Evet, sürpriz buydu. Ee, evin çeşitli yerlerinde bazı hediyelerimiz var yeni yıl için. Şimdilik bu kadar.
Hiç eğlenceli değilsiniz.
Allah Allah. Hediyelerin yerini söylemiyoruz diye eğlenceli değiliz değil mi? Söylesek sıkıcı olmazdık. Kusura bakmayın küçük hanım, yeni yıla kadar yerlerini söylemek yok.
Sen hala kayıtta mısın?
<laughs>
Bir tane bence sen onu bırak. Biz üstümüzü başımızı değiştirelim. Sana güzel güzel cevaplar düşünüp öyle gelelim, olur mu?
Tamam, ben şimdi gidiyorum. Ama hediyeleri yanlışlıkla bulursam açarım.
Açmak yok.
Tamam.
Hadi kalkın tembeller. Özellikle sarışın olan Bücürü'ye sesleniyorum. Bücürük tembele. Hadi kalk, daha okula gideceğiz hadi.
Bu uyarı sana.
Tamam o zaman ben Hayri'yi kaydedeyim. Gidiyorum.
Al bunları da. Hadi fırla.
Söyle Hayriye, biz de iniyoruz birazdan aşkım.
Tamam.
Nejat söylüyordun neredeyse.
Ya ne yaptım Suna? Ayrıca Kayra'ya kardeşi olacağını söylememize ne gibi bir sakınca var?
Hayır olmaz. Üç ay kimseye söyleyemeyiz.
İstersen doğuma giderken söyleyelim.
Nejat ben ciddiyim. Araştırdım. Kötü bir şey olabilir, düşük olabilir.
Allah korusun. En kötüsünü düşünüyorsun sen.
Ben şimdi kötüsünü düşünmüyorum. Bilimsel bir şey bu. Hem Kayra'ya söyledik. Ondan sonra bir terslik oldu. Olmadı. Ne olacak o zaman?
Peki tamam.
Hı.
Nasıl istiyorsan öyle olacak. Kayra bilmeyecek.
Kimse bilmeyecek.
Yok artık. Saniyeyi de mi söylemeyeceksin?
Sonra.
Biraz abartıyor musun?
Abartmıyorum Nejat. Hamileyim, sinirliyim, öfkeliyim ve hassasım. Bu konuda daha fazla tartışmak istemiyorum. Tavsiye de etmem.
Asla. Asla öyle bir şey yok. Allah korusun, tecrübeyle sabit.
Hı.
Niye bakmıyorsun bana? Nasıl istiyorsan öyle olsun dedim. Sinirli misin hala? Bebeğim.
Hı.
Bebeğim.
Hı. Aferin. <laughs>
Hı. Doktora gideceğiz biliyorsun değil mi buradan?
Hı, biliyorum ama birazcık daha böyle kalalım. <laughs>
Dur bir dinleyeyim. Ufaklık ne yapıyorsun? Bugün nasılsın?
Ay, sürekli tatlı çektiriyor canım. Çok kızıyorum ona.
Ne isterse ver.
Nejat öyle böyle bir tatlı değil yani. Böyle kilolarca profiterol ve ardı ardına böyle beş tane falan muhallebi yedim.
Oh yarasın karıma.
Aa, fil gibi olunca görürüm seni.
Oğluma iyi bakacaksın kadın.
Bana ne olacağı nereden belli?
Hissediyorum bu sefer erkek olacak.
Ya ben sadece açlık hissediyorum. Hı.
İyi hadi o zaman kahvaltıya, sonra da doktora.
Tamam.
Hmm.
Çekiyor musun?
Evet dedim ya Hayri.
Kayıttaysan başlıyorum. Merhaba, <clears throat> ben Hayri. Kayra'nın ailesinin yanında çalışıyorum. Ee, yeni yıldan beklentilerim mutluluk, sağlık, huzur.
Of Hayri, çok sıkıcı şeyler söylüyorsun. Biraz özel şeyler iste.
Nasıl özel şeyler ya? Ne gibi mesela?
Ne bileyim ben, ben çocuğum Hayri.
Aslında kafamda bir şeyler var ama.
Aferin kızım. İyice sıkıştır Hayri'yi.
Ee, Kayracığım ben daha sonra yine bir şeyler söyleyeceğim. Sen kapat.
Tamam. Sen söylersin Hayri. Ben o zaman yukarıdan çantamı alıp geliyorum.
Kahvaltı?
Hayvan sandviç yaptım.
Hani bana, hani bana? Tamam.
Çok iyiymiş ya.
Kavanozu getireyim istersen.
Hmm. Sakın kavanozu getirme. Hatta kavanozu al. Benim göremeyeceğim bir yere sakla. Kitle onu. Anahtarı havuza at. Benim elimde herhangi bir şekilde görürsen al hemen ve gerekirse benim kalorifere bağla.
Barıştık biz.
Anlaşılıyor.
Buyuruyorum. Evet barıştık. Nejat hatasını anladı, özür diledi. Ben de bir büyüklük yapıp affettim.
Öyle mi oldu Nejat Bey?
Hmm, öyle oldu. Aynen öyle oldu. Şimdi tabii ideal koca olduğumuz için bunları alttan almak bizim görevimiz bir yerde.
İma mı vardı orada? İma varsa bileyim Nejat.
İma? İma yok. Bir şey istiyor musun başka?
Yani senin bir odada bir kızla yalnız başına kalman normal öyle mi?
Vallahi yanlış anlaşılma.
Vallahi yanlış anlaşılma oldu.
Ne, sen nereden bileceksin acaba? Ha? Geldiğimizde mobilyadan farkın yoktu Hayri. Şöminenin bilinci senden daha açıktı. Acaba ismini sorsak söyleyebilecek miydin?
Pardon?
Haklı. Hayatım haklısın. Haklı.
Biraz daha çikolata istiyorum. Kavanozu getirsene.
E demin verme sakla dedin.
Şimdi de ver diyorum Hayri.
Olsun. Sonunda hanımcılık kazanacak Nejat Bey. Üzülmeyin.
Hmm. Koştur koştur çabuk çabuk. Allah Allah. Sen niye belgesel izler gibi bakıyorsun bana? Besleniyorum Nejat.
Dalmışım. Şeyi düşünüyordum ya. Ee, yeni yıl geliyor ya. Sana ne hediye alsam diye düşünüyordum.
Hmm. Donat. Ya da şey böyle koca bir kamyon dolusu muhallebi.
Yeni yılda ne yapacağız Nejat Bey? Yine aynı tarife değil mi?
Neymiş o tarife?
İşte biz bize evde. Serkanlar gelir, Burcular gelir, Saniyeler gelir. Hep beraber oluruz.
Ha, o zaman ona göre ben yemek organize edeyim.
Aynen.
Olmaz.
Ne olmaz? Niye olmaz?
Çünkü bu hep beraber geçireceğimiz ilk yılbaşı. Ben daha büyük bir eğlence tertip edilmesini uygun görürüm.
Tertip? Uygun görürüm mü? Ala. Ee, peki büyük eğlence derken?
Benim kafamda var bir şeyler. Sen yorma, boş ver. Ee, ben hemen bizimkileri arayayım. Böyle görev dağılımı yapalım, organize olalım. Bunu alıyorum. Afiyet olsun.
Suna iyi mi ya?
Ne oldu ki?
Hmm. İşte öyle olunca da o kadar böyle özür dileyip yalvarınca bana da yani affetmek düştü anlayacağım. Büyüklük yaptım.
Aşkım iyi yapmışsın. Büyüklük sende kalmış işte.
Yani zaten biraz abartmıştım. Bence iyi oldu aşkım ya.
Çok gitmeseydin adamın üstüne.
İyi oldu, iyi oldu. Bundan sonra dişi kediyle bile aynı odada kalamaz o, gör bak. <laughs>
Yanağına bulaştı, yanağına.
Ne?
Hayatım kavanozun dibine kadar yedin, yeter artık.
Kız bana bak. Hepsini tek başına mı yedin sen onun?
Olabilir. Neyse ben sizi niye aradım? Ben sizi niye aradım? Yılbaşı için aradım. Ee, buradasınız ikiniz de başka plan yapmıyorsunuz, tamam mı?
Hmm, olur vallahi bana. Planım da yoktu.
Bana da uyar.
Ya. Böyle büyük bir organizasyon düşünüyorum. Siz de bana yardım edeceksiniz.
Organizasyon.
Yemekler bende.
Yemekleri Hayri ile beraber yaparsın çünkü öyle basit bir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun peki aşkım?
Komplike.
Aman komplike dediğin ne olacak işte meze istiyorsundur, börek, ara sıcaklar bitti.
Yok. Ee, Burcu sen de şey yap. Ee, Serkan'la beraber eğlence işi de sizde.
Hayatım ne yapacağız biz Serkan'la? <laughs> Yani şarkı mı söyleyeceğiz?
Eve şarkıcı getireceksiniz.
Eve şarkıcı mı getireceğiz? Nasıl?
Bayağı.
Kim peki?
Ha ne bileyim onu da siz bulun Serkan'la.
Ee, hanımım detaylı yemek listesini verirseniz biz de ona göre şey yapalım.
Onu ben size ilerleyen zamanlarda ileteceğim. Ee, şimdi gitmem lazım. Doktora gideceğim. Hadi öpüyorum.
Ne doktoru?
Şey ya normal, rutin. Önemli bir şey değil. Hadi bay bay.
Öptük. Haber ver.
Yani sen iş normal mi konuşuyor şimdi sence bu?
Aşkım bilmiyorum ya. Bir normal normal konuşuyor aklı başında. Bir abuk subuk saçmalıyor. Ben anlamadım. Ayarları bozuldu iyice bunun.
Ay bu evlilik hiç yaramadı ya. Kaldıramıyor kuzum benim.
Ah. Neyse aşkım hadi benim işe dönmem lazım. Öpüyorum seni. Konuşuruz yine.
Ben de.
Anne. Size bir soru. Nasıl bir evde yaşamak istersiniz? Havuzlu mesela. Ya da çok güzel bir bahçesi olsa. İçeriye davet eden bir kapısı olsa mesela. Zilinde isminiz yazsa. Böyle kocaman bir ev. Ferah bir salonu olsa. Geniş koltukları. Kalabalık seven bir ev mi olsa acaba? Mutfağın dili olsa da konuşsa. Böyle çok güzel bir kokusu olsa. Aydınlık, huzurlu. Her köşesinde bir anısı olsa. Ben şanslıyım. Hayal ettiğim her şeye sahibim. Hatta fazlasına. Çünkü buzdolabının kapağında gördüğünüz resimdeki kıvırcık saçlı kadın benim. Gülüyorum evet. Mutluyum. Bir evin ne kadar güzel olduğunu içinde yaşayanların mutluluklarıyla ölçebilirsiniz. Onun için asla bir ev hayal etmeyin. Nasıl mutlu olacağınızı hayal edin. Bulaşıcı bir şey mutluluk. Gözden göze, dudaktan dudağa, tatlı tatlı fısıltılarla, kahkahalarla. Öylece içinize çekiveriyorsunuz. Çevrenizdekilere de bulaşıyor. Hemen etkisini gösteriyor. Günlerce, aylarca gülümsetiyor sizi.
Kayra canavarı bombası!
Hiç uyanmak istemediğiniz bir rüya. Hiç bitmesini istemediğiniz bir kitap. Harika bir manzaraya saatlerce bakmak gibi. Küçük bir çocuğu gülerken görünce sen de gülümsersin ya. Böyle istemsizce yaparsın. Bunu sürekli yaptığınızı düşünün. İşte öyle hissediyorum.
Heh.
Aa!
Yakaladım. Suna tut. Tut kollarını tut.
Tuttum, tuttum.
Ha, ayakları da bende.
Hadi bakalım. <laughs> Ne yapalım buna babası?
Ben ne yapacağımızı biliyorum.
Ay gıdıklamayın.
Evet.
Evet. <laughs> Sen misin bombalama gelen ha? <laughs> Dur bakayım. Dur bakayım nereye gidiyorsun? Kayra canavarıymış. Gel bakayım buraya sen. <laughs> Nerede kalmıştık? İki haftadır evli bir kadınsın.
Tam on altı gün aslında.
Evet. Hmm.
Hmm. Aa, Nejat Kayra gelir yapma.
Gıdıkladık gelmez.
Ben de gıdıklanıyorum ama.
Hı?
Ben de gıdıklanıyorum, böyle ellerini burada gezdiriyorsun.
Hmm. Hakikaten birkaç gündür gıdıklanıyorsun. Ne oluyor?
Hmm, ne bileyim cildim hassas biraz. Böyle gıdıklanma da yeni başladı.
Mutlu musun bari?
Hani böyle aşırı mutlusundur, bir şeylerin olacağından korkarsın ya.
Hı.
Aynen o isteğim şu an.
Çok konuşup az öpüşüyorsun.
<laughs> Yapmasana.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hmm, telefonumu sessize alsana.
Ne oldu mu?
Alo, Nejat. Sessiz aldığın için sağ ol.
Ne bileyim, elim çarptı.
Duyuyorum sizi. Hala yatakta mısınız?
Evet.
Hayır.
Yataktasınız tabii. Oğlum, iki hafta oldu, şirket ağlıyor.
O kadar oldu mu ya?
Hadi al kulağına, ayıp.
Ya.
Biraz abartıyor muyum? Olabilir. Sadece şunu biliyorum. Şimdilik her şey hayallerimin de ötesinde. Benim evim. Hazır mıyız bakalım Suna'nın pişilerinden tatmaya?
Hazırız.
İyi bari ben de artık emekli olurum pişi yapmaktan.
Nejat Bey, telefondan kaldıralım kafamızı. Hmm, açın bakalım şurayı.
Mis gibi de kokuyor.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Nasıl?
Ya ne güzel.
Beğenmediniz mi?
Yok yok. Bugün benim canım bir şey istemedi, o yüzden babacığım ekmek kesebilir misin?
Hemen.
Ee,
Ya ben bu aralar sürekli pişi yemekten kilo aldım da.
Hakikaten ya. Yeme yapma.
siz beğenmediniz kesin.
Yok yok çok güzel. Çok güzel değil mi ya?
Çok ya.
Biraz tuzlu, o yüzden.
Birazcık yani çok da.
Sen zorla mı yiyorsun Nejat?
Hmm. Hmm. Hmm.
Aman iyi be. Yemezseniz yemeyin. Tadı da tuzu da her şey çok güzel oldu. Ben bunların hepsini yerim.
Hiç öyle şey olur mu? Ben katılmıyorum. Tadı da tuzu da gayet yerinde. Hayatım, ellerine sağlık.
Ya bak ne varsa kocamda var. Görüyor musunuz? Aşkım benim. Muah! Ah, hepsini yesen afiyet olsun sana. Bunların ağzının tadı yok bence. Ah, afiyet olsun.
Ben bugün okula gitmek istemiyorum. Babamla Suna annem tatil yapıyorlar. Ben de sizinle kalmak istiyorum.
Tatil bitti. Artık çalışmaya başlıyorum bugün itibariyle. Seni okula bırakıp şirkete gideceğim balım.
Bir tanem keşke sen okula giderken babanı şirkete bıraksan. Vallahi bütün gün evde başıma kaldı ya.
Allah Allah, öyle mi?
Bundan sonra benim yüzümü zor görürsünüz zaten. Serkan'la da konuştuk, eski sisteme dönüyoruz.
Hmm, patron olduğun sisteme yani.
Aynen. Zaten Hande bizim tarafta. Rezan Hanım da sıcak bakıyormuş duruma. Yönetim kurulu toplantısında masaya yatıracağız konuyu.
He, demek ki o yüzden geceleri çalışıyorsunuz Nejat Bey.
Geceleri mi çalışıyorsun sen?
Hı. Yeni yıl koleksiyonu için yeni tasarımlar hazırladım.
Vallahi bravo, hiç yanımdan kalktığını bile fark etmemiştim.
Ne zaten sen uyanmadan dönmüş oluyorum. Ruhum bile duymuyor.
Ha hep yapıyorsun yani bir de bunu.
<laughs> Çalışmayayım mı?
Yok canım, çalış çalış, güzel.
Evet. Benim şirkete gitmem lazım. Balım ben şimdi çalışma odasından çantamı alıyorum. Son hazırlıklarını tamamla, kapı önünde buluşuyoruz.
Hı. Nejat dur dur dur. Ben kalanları sana paketleyeyim, bitiremedin.
Neyi?
Söyleyeyim şunları, pişleri.
Ha, yok yok hiç gerek yok ya. Zaten öğlenleri yemiyorum.
Yiyorsun.
Artık yemiyorum. Diyete başladım da. Sen de destek ol bana. Ellerine sağlık.
Güzel güzel.
Yesene o zaman.
Kilo aldı.
Kayra.
Benim canım istemedi ya. Sen ye, eline sağlık.
Ye. Bir bakar mısın Nejat?
Ne oldu?
Bakarsan söyleyeceğim.
Geliyorum.
Geceleri çalıştığını bilmiyordum.
Sadece sen uyurken çalışıyorum, fena mı?
E belki ben sana geceleri sarılmak istiyorum Nejat, olamaz mı?
İyi de hayatım, sen zaten uyanmadan gidip geliyorum ben. Ayrıca bu aralar çok sarılmıyorsun bana. Bir köşede kendi başına yatıyorsun. Hoyratça.
Hoyratça mı ne demek anlamadım.
Yani şöyle yuvarlanarak yorganı kapma hareketim var. Ben ona dürümcü kız diyorum.
<laughs> Hadi ya, başka ne isimlerim var benim?
Başka tekmeyle yorganı aldığın bir bölüm var. Ona da karateci kız diyorum.
Ee?
İşte uyurken böyle bağırış çağrışlarım var. Anlamsız gülüşlerim var bu ara.
Hmm, alay da çekiyorumdur kesin.
Şikayetçi değilim, hepsi çok tatlı.
Hmm, çok tatlı. Hmm.
Kızdın mı sen bana? Sevgilim.
Hmm, ben bu evde bazı değişiklikler yapmak istiyorum Nejat.
Bazı değişiklikler istiyorsun. Tamam, ne gibi?
Tamam deyip ardından hemen ne gibi demen de şahane.
Ne gibi atıyoruz? Tamam.
Tamam. Şöyle gibi, e, bazı eşyaları gereksiz buluyorum gibi. Bazılarını atmak istiyorum gibi. Bazılarının yerini değiştirmek istiyorum gibi. Daha bütün eşyalarımı getirmedim, yerleşemedim gibi. Sorun olmaz değil mi aşkım?
Yok, hiçbir sorun olmaz. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Hmm. Nasıl istiyorsan öyle yap mı? Yoksa sen ne yaparsan yap, ben nasıl olsa değiştiririm mi?
Anlayamadım.
Yani sonrasında değiştireceksen beni boşuna uğraştırma Nejat.
Huysuzum benim. Bundan sonra gece çalışmak yok. Geceleri yanından ayrılmıyorum. Tabii bana sarılman şartıyla. Ayrıca evde istediğin değişikliği yapabilirsin. Ama kendini yorma tek başına. Hayri yardım etsin sana. Hatta istersen ben gönüllü olabilirim sana.
Yok sağ ol. Hayır evde yok, ablamı çağıracağım.
Tamam, çağır. Huysuzluk, aksilik çok yakışıyor sana.
Huysuzluğu aksi olduk bir de ya, şaka gibi. Ay dudak yok sana. Yanak da yok Nejat, hiçbiri yok.
Babacığım ben hazırım.
Ben çıkıyorum.
Çık.
Burada mı oturacaksın?
Ay iki dakika oturayım dedim, ne var ya? Daha yeni iyileştim, ablamı arayacağım diye oturdum. Nejat niye odanı da mı fazla görüyorsun? Aşk olsun ya.
Öyle demek istemedim hayatım.
İstiyorsan çıkayım başka yerde oturayım. Soğukta dışarıda oturayım istersen.
İstediğin yerde otur, burası senin.
Allah. Ay.